İzmir genelinde yaptığı deprem araştırmalarında sahadan aldığımız jeolojik e, verileri elde etmek için sondajlarla aldığımız numuneleri son olarak e, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin Ege Şehir Laboratuvarlarında analiz ediliyor. Zemin koşulları, zeminin dayanımları, depreme karşı verdiği etkiler, bunlarla ilgili sonuçlar elde ediyoruz. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kendi laboratuvarları ve İzmir için araştırmaları kendi laboratuvarlarımızda yaptığımız için daha detaylı, daha e, kapsamlı olarak araştırmaları yapabiliyoruz.
Kapsamlı.
E, zemin sınıflarını belirlemek için uyguladığımız farklı testlerimiz var.
İki şekilde testimizi yapıyoruz. Oradan çıkan sonucu kilonewton cinsinden yazılımımıza giriyoruz. Testimizi bitiriyoruz.
Şimdi şu an Bornova ilçesinin yerleşime uygunluk değerlendirilmesi hakkında e, deneyler yapıyoruz. Yaptığımız deneylerle elde ettiğimiz bilimsel verilerle e, Bornova ilçesinin yerleşime uygunluğunun değerlendirilmesi yapılacak. E, bu kapsamda e, belirli lokasyonlardan sondaj aracılığıyla bize numuneler geliyor. Şu an en önemli advance yaptığımız deneyler aslında dinamik yüklemeler altında yaptığımız deneyler. Bu Türkiye'de aslında bir ilk diyebiliriz. Rezonant kolon ve e, Bender eleman deneyleriyle birlikte özellikle deprem etkisi altında kalan zeminlerin, yani dinamik etkilere maruz kaldıkları zaman nasıl davranış gösterebildiklerini inceliyoruz.
Girne bu
Kötü. Dere yatağı. İyi olmaz.
Formu yok ama bende.
Daire içindeki bir beraber çalıştırıyor.
Teslim gelmedi.
Sahil olursa içecek sokamaz. Başka hiçbir şey olur. Adamla uğraşacaklar zorunda kalacak. Orada da alacak yer. O mümkün değil. Orada
Ana, ana borular da çok iyi. Ama nasıl olacak? Çok sıkıntı yani. Araba park edemeyeceğiz.
Park ederiz abi.
Yok orada. Bence bir şeyler.